Felsefe evrenine hoşgeldiniz. Bu içerikte İslam'ın Altın Çağı döneminin en önemli doktorlarından, astronomlarından, düşünürlerinden, yazarlarından ve bilginlerinden biri olarak kabul edilen polimat ve polimerik erken tıbbın babası, filozof, hekim ve çok yönlü bilim adamı İbni Sina'yı, Batılıların söyleyişiyle Avicenna'yı tanıyacağız. Samanoğulları Sarayı katiplerinden Abdullah bin Sina'nın oğlu olan İbni Sina, Batı'da Avicenna adıyla tanınır, babasından ünlü bilgin Natili'den ve İsmail Zahid'den ders aldı. Geometri, mantık, fıkıh, sarf, nahiv, tıp, doğabilim üstüne çalışmalar yaptı. Farabi'nin El-İbanes aracılığıyla Aristoteles felsefesini ve metafiziğini öğrenip, hastalanan Buhara prensini iyileştirince saray kütüphanesinden yararlanma olanağına kavuştu. Babası ölünce Cürcan'da Şirazlı Ebu Muhammed'den destek gördü, tıp kanununu Cürcan'da yazdı. Çağında tanınan bütün Yunan filozoflarının, Anadolu doğacılarının yapıtlarını incelemiştir. İbni Sina Buhara yakınlarındaki Afşana köyünde üç yüz kırk Hicri yılında dünyaya gelmiş ve Hamedan şehrinde dört yüz yirmi yedi Hicri tarihinde vefat etmiştir. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda iki yüz kitap yazmıştır. Batılılarca Orta Çağ modern biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi olarak bilinir ve Büyük Üstad ismiyle tanınır. Tıp alanında yedi asır boyunca temel kaynak eser olarak süregelen El Kanun Fit Tıp adlı kitabı ile ünlenmiş ve bu kitap Avrupa üniversitelerinde on yedinci asrın ortalarına kadar tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur. Fars ve Türk bilim adamıdır. İbni Sina, Kuşyar isimli bir hekimin yanında tıp eğitimi aldı. Değişik konular üzerine iki yüz kırkı günümüze gelen dört yüz elli kadar makale yazdı. Elimizdeki yazıların yüz elli tanesi felsefe, kırk tanesi de tıp üzerinedir. Eserlerinin en ünlüleri felsefe ve fen konularını içeren çok geniş bir çalışma olan Kitab-ü Şifa ile El Kanun Fit Tıbb'dır. Bu ikincisi Orta Çağ üniversitelerinde okutulmuştur. Hatta bu eser Montpellier ve Louvain'de bin altı yüz elli yılına kadar ders kitabı olmuştur. İbni Sina'nın yaşamı ve yapıtları, asıl adı Hüseyin olan, İslam dünyasında baş üstad anlamında Eşşeyhür Reis unvanı ile de anılan İbni Sina, Batı'da ise Avicenna olarak bilinir. Babası Abdullah'ın Buhara'daki yakın çevresi dolayısıyla İbni Sina erken yaşlarından felsefeyle tanışmış ve Kur'an'ı ezberlemiş. Daha sonra dil, edebiyat ve dini ilimlerin yanı sıra geometri, aritmetik, astronomi, mantık ve felsefe dersleri almıştır.
on sekiz yaşında iken saray hekimliğine getirilmesi, zengin bir tıp ve felsefe literatürünün de bulunduğu saray kütüphanesinden yararlanması için önemli bir imkan sağlamıştır. Bir ara vezir olarak devlet görevinde de bulunan filozof, bin beş yılında gittiği Gürgenç'ten ayrıldıktan sonra yedi yıl kadar süren seyahatin ardından geldiği Cürcan'da kendisine büyük destek olan öğrencisi Cüzcani ile tanıştı ve eserlerinin büyük bir kısmını burada kaleme aldı. Ayrıca dersler verdi. Yakalandığı kulunç hastalığını tedavide başarılı olamayan İbn Sina, bin otuz yedi yılında elli yedi yaşında iken çıktığı Hemedan seferi sırasında vefat etti. Kindi'nin çalışmalarıyla başlayıp Farabi'nin terminoloji, yöntem ve problemleri açısından sistemleştirdiği İslam felsefesi İbn Sina ile altın çağını yaşamıştır. Sistem sahibi bir filozof olarak İslam filozofları arasında ontoloji ve psikolojinin yanı sıra bilgi problemi üzerinde en fazla duran düşünür olmuştur. Eserlerinin çoğu Orta Çağ'da Latince ve İbranice'ye çevrilmiş olan filozofun Batı üzerindeki etkisi Latin İbn Sinacılığı vasıtasıyla yüzyıllarca sürmüştür. Eserlerinden bazıları şunlardır: Mantığa giriş, yorum üzerine, ikinci analitikler, Metafizik birinci ikinci, Fizik birinci ikinci, Kitabul Hidaye, En-Necat, Tevhidin Hakikati ve Nübüvvetin İspatı üzerine, İşaretler ve Tembihler. İbn Sina'nın varlık anlayışı. Felsefe ve hikmeti eş anlamlı terimler olarak kullanan İbn Sina'ya göre en genel anlamıyla felsefe insanın, eşyanın yahut bütün var olanların hakikatine vakıf olmak suretiyle yetkinleşmesidir. Var olanlar iki kısma ayrılır. Tanrı, akıl ve doğal nesneler gibi varlığı insanın irade ve fiiline bağlı olmayan varlıklar. Varlığı insan irade ve fiili ile meydana gelen şeylerdir. İlk kısımdaki varlıklara ilişkin bilgiye teorik felsefe, ikinci grupta yer alan şeylerin ilişkin bilgiye ise pratik felsefe denilir. Teorik felsefenin amacı insanın bilmek suretiyle yetkinleştirmesini sağlamak iken, pratik felsefe insanın bilinenleri yapıp uygulayarak ahlaki yetkinliğe ulaşmasını amaçlar. İbn Sina varlık kavramının insan aklının ulaşabileceği en genel ve açık seçik kavram olduğunu, dolayısıyla tanımlanamayacağını söyler. Ona göre varlık ve genel olarak metafizik alana ilişkin bilgi, mantıki kanıtlara dayalı ve dolaylı bir bilgi olmayıp doğrudan doğruya akıl yoluyla kavranan bilgidir. İbn Sina, zorunlu varlık olan Tanrı dışındaki bütün varlıkların, dış dünyadaki mevcudiyetlerini ifade eden varlıklarının yanı sıra bir de mahiyet adı verilen bir kavramsal gerçekliklerinin bulunduğunu ileri sürer. İbn Sina'ya göre bir şeyin yakın cinsi ile yakın faslından elde edilen gerçek tanım, o şeyin özsel varlığının yetkinliği demek olan mahiyetini gösterir ve onun kuvve halindeki ve fiil halindeki bütün özsel niteliklerini içerir.
Tikel varlıkların bu anlamda bir tanımının bulunmadığını ileri süren İbn Sina, onlar hakkında tanıma benzer şekilde dile getirilen ifadelerin sadece bir isimlendirmeden ibaret kalacağı görüşündedir. Ona göre tikel varlıklar tanımlanamaz, yalnızca işaretle gösterilebilir. Yani gerçek anlamda mahiyet dış dünyadaki tikel varlıklarda değil, cins ve tür gibi tümellerde bulunmaktadır. İbni Sina, varlık-nelik ayrımının hem epistemolojik ve mantıki hem de ontolojik değeri ve geçerliliği olduğu görüşündedir. İbni Sina'nın psikoloji anlayışı. İbni Sina, düşünce sisteminde merkezi bir konum verdiği psikolojiyi, bilgi teorisi, mantık, metafizik, ahlak ve din felsefesiyle ilişkilendirmiştir. Filozofa göre bu disiplinin konusu nefsin varlığını ortaya koyup onun yapısı, güçleri ve niteliklerini incelemektir. İbn Sina nefsin bağımsız varlığı bulunan, cisimsiz ve yalın bir cevher olduğu görüşündedir. Bu yaklaşımıyla o, nefsi adeta bedenin kendisinde içkin olarak bulunan bir yetkinliği ve fonksiyonu gibi gören Aristoteles'ten farklı düşündüğünü ortaya koyarsa da, Aristoteles ve Farabi ile birlikte Platon'dan farklı olarak her bir bedenin bir tek nefsi bulunduğunu savunur. İnsanın teorik ve pratik yönden yetkinleşmesi, insan nefsinin güçlerinin bir bütünün unsurları olarak kendi işlevlerini bir uyum ve ahenk içinde yerine getirmelerine bağlıdır. Bu anlayıştan hareketle İbn Sina, nefsin güçlerini işlevleri bağlamında alt birlikler oluşturacak şekilde sınıflandırma yoluna gitmiştir. Buna göre canlılığın asgari şartları olan beslenme, büyüme ve üreme ile birlikte insan nefsini oluşturan güçler, önce idrak gücü, hareket gücü ve düşünme gücü olmak üzere üç grupta toplanır. İbn Sina'ya göre gerçek bilginin oluşumu sadece idrak süreçleriyle açıklanamaz. Çünkü bilginin kaynağında fizik dünyayı aşan bir metafizik boyut da söz konusudur. Bu boyutun açıklanması bağlamında gündeme getirilen psikolojik akıllar teorisinde Meşşai geleneği izleyen İbni Sina'ya göre insanın sahip olduğu bilme yeteneği güç halinde akıl, bu yetenekle düşüncenin ilkelerinin kazanılması, meleke halinde akıl, bu ilkelere dayanarak gözlem ve deneyle nesnel dünyanın bilgilerinin kazanılması, fiil halinde akıl, faal aklın etkisiyle zihnin bu aşamalardan geçerek mükemmellik düzeyine ulaşmış hali, kazanılmış akıl adını alır. Bu süreçte insanın teorik aklının güç halindeki akıl aşamasından tam yetkinlik aşaması olan kazanılmış akıl düzeyine çıkmasını sağlayan faal akıl olmaktadır. İbn Sina, Aristoteles'ten farklı olarak bedenden ayrıldıktan sonra varlığını sürdüreceğini söylediği nefsin, önceden değil de bedenle birlikte var olduğunu savunarak da Platon'dan farklı düşündüğünü ortaya koyar. Aklın kendini bilmesi yahut varlığının bilincinde olduğu gerçeğini düşünce tarihinde ilk defa ispatlamaya çalışan filozof İbn Sina'dır. O bunu boşlukta uçan adam benzetmesinden hareketle yapar.
Tüm filozoflar, felsefi akımlar ve içerikler için felsefe evrenine abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, felsefeyle kalınız.